Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün beş dakikada pişi tarifimi vereceğim sizlere. Üstelik mayalama yok, hiç bekleme derdi yok. Hemen yoğuracağız ve pişireceğiz. Ayrıca evde kolay bulunan malzemelerden yapacağımız için hemen şipşak beş dakikada hazırlayabileceksiniz. Hazırsanız buyurun malzemelerimize geçelim. bir su bardağı yoğurt, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz, alabildiği kadar un. Şimdi hemen pişim için yoğurdumu kabıma alıyorum. Yumurtamı da alıyorum. Yine her şeyi karıştırıyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Kabartma tozum ve yavaş yavaş yumuşak bir kıvam elde edene kadar unumu ekliyorum. Çay saatlerinde, kahvaltıda pratik bir şekilde deneyebileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Instagram takipçilerim de çok iyi bilirler. En beğenilen pişi tariflerimdendir. Mayalı olarak da vereceğim e, ileriki günlerde inşallah. O yüzden şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz hem de. Şu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Kabımda dört buçuk su bardağı unum var. Tamamen un ekleme işim bittiğinde size ölçüsünü de vereceğim. Yaklaşık olarak bir iki buçuk üç su bardağı kadar un alıyor. Pişi hamurum gayet güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle ikiye bölüyorum ve ince bir şekilde açacağım. Çok ince değil ama göstereceğim şimdi size. Böyle bir iki milim kalınlığında olacak. Hafifçe tezgahımı unladım. Üzerini de unluyorum yapışmasın diye. Merdanemle şöyle güzel bir şekilde açacağım. Hamurum o kadar güzel oldu ki şöyle görebiliyor musunuz? Şimdiden minik minik kabarcıklar oluşmaya başladı. Hamurumun ilk yarısını açtım güzel bir şekilde. Şöyle bir kalıplarım var. Şu kalıplarla yapacağım. Sizler su bardağıyla veya çay bardağıyla da yapabilirsiniz. Şöyle kesiyorum. İnceliğini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir incelik yeterli. İçi böyle puf puf olacak. Hamuruma şöyle birazcık çiçek deseni. Bu hamuru tamamen çiçekli yaptım. Diğerinde yüz yuvarlak yapacağım hepsini. Ve ilk hamurumu kızartmaya başlıyorum. Kızgın yağda bolca bir yağ alacağız tavamıza. O şekilde kızartacağız. Şöyle puf puf kabarmaya başladı. Muhteşem oluyor.
Ve az malzemeli çok lezzetli pişilerim hazır. Gördüğünüz gibi çok az yağ çekiyor. Hazırlaması da kolay. Evde kolay bulunan malzemelerle hazırladık. Hemen tadına bakıyorum. Muhteşem. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Yanına böyle kahvaltılık, zeytin, peynir, domatesle muhteşem bir tarif. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın ki yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.